Herkese selamlar. Teşkilat videosuyla analiziyle karşınızdayım. Teşkilatta bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Korkut ile Hamdi cephesinde neler yaşanacak? Korkut ile Hamdi arasındaki ilişki tabii ki de arkadaşlar teşkilat izleyicisini bayağı bir sevdi diyebiliriz. Korkut ve Hamdi'nin sahneleri daha fazla artsın isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Korkut ve Hamdi'nin ilişkisi tabii ki de arkadaşlar bizleri de etkiledi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Hamdi'nin vurulmasından sonra durumlar nasıl olacak? Korkut Hamdi'nin intikamını alacak mı? Tabii ki de arkadaşlar Korkut'un Hamdi'nin intikamı için harekete geçeceğini düşünüyoruz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu cephede bizleri neler bekliyor olacak? Efsane bir haftayı geride bıraktık ve önümüzdeki haftadan itibaren artık Korkut'un da mafya cephesinde tutunamayarak teşkilata yani istihbarata geçeceğini görüyoruz. Bakalım neler yaşanacak. Tabii ki de teşkilat o saatten sonra başlayacak. Çünkü Altay ve Korkut işbirliği gerçekten düşmanların gözünü korkutacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.